Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere. Yeni evimde bugün güzel bir kuzu kavurma yapacağım. Bunun için 1 kilo etimi küçük küçük doğrayıp tenceremin içerisine aldım. Güzelce kavrulup suyunu çekene kadar kavuracağım arkadaşlar. Daha sonra içerisine 3 tane yeşil sivri biber, 1 tane kapya biberi, 2 tane kırmızı çili biberi doğrayacağım. Yani ekleyeceğim üzerine. Yanında mevsim salatası gördüğünüz gibi lavaşın arasında dürüm olacak arkadaşlar. Evet, tenceremi kontrol ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Bu suyu güzelce çektikten sonra öncelikle 3 tane, dediğim gibi 3 çeşit biberi ekledik içerisine. Daha sonra bir tane domatesini ekleyeceğim biberle kavrulduktan sonra. Ondan sonra da üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Açıklama bölümünde detaylı bir şekilde bulabilirsiniz içine kullandığımız tüm malzemelerimizi arkadaşlar. Tuz, pul biber, karabiber, kekik, 1-2 diş sarımsak, güzel bir kavurma olacak arkadaşlar.
Biberlerim de güzelce kavruldu. Arkadaşlar ben biberleri ekstra bu şekilde doğradım. İçerisinde kaybolmasını istemedim pişince. Ekmek arası yapacağım için şöyle acılı güzel güzel. Eğer siz istemiyorsanız küçük küçük doğrayabilirsiniz. Domateslerimi de ekliyorum. Küçük olgun bir domates kullandım. Şimdi güzelce kavrulana kadar bırakıyorum. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Son olarak baharatını da ekliyorum. Güzelce karıştırıp bir miktar daha kavuracağım. Etim güzelce kavruldu, yumuşacık bir şey oldu. Altını kapatıyorum, servise hazır. Evet, kavurmamız bitti. Şöyle güzelce ekmeğimizin üzerine alalım. Salatamızı ekleyelim. Biberimizle tamamlayalım. Bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.